Kameralara kaydedilmemiş olduğu için aslında ne kadar tuhaf şey kaçırıyoruz var ya. Bugün sizlere güvenlik kameralarına yakalanmış olan en ama en tuhaf anları göstereceğiz. Abone olup zile basmayı unutmayalım. Hadi başlıyoruz. Bu arkadaş dondurmasını açmakta zorlanıyordu ve yere düşürdü. Ancak 5 saniye kuralının etrafta kimsecikler yokken çalıştığının farkında değildi ve dondurmayı yerden alıp ağzına götürdü. Onu kaydeden güvenlik kamerasını fark edince de dondurmayı tekrar yere attı. Müşteri bara oldukça geç gelmişti ve bundan dolayı barmenin doğaçlama yapması gerekti. Barmeniniz nerede? Kendisi şimdi çıktı. Kardeşim tamam, güzel tekme atıyorsun ama neden? Birdenbire ortaya çıkan bu arkadaş başka birinin arabasına atlıyor ve arabayı çalmaya çalışıyor. Ancak forkliftler hop kardeşim nereye dermişçesine hırsızın arabayla gitmesine müsaade etmiyorlar. Forklift mafyasına bulaşmayacaktın. Alışveriş merkezinin yürüyen merdivenlerinden inersin de bir motosikletle inmezsin ya. Acaba bu adrenalin tutkunu arkadaşımız neden kaçıyordu? Kamyonetlerin köpekler gibi davranışlar sergileyebildiğini biliyor muydunuz? Bazen kamyonet parkından çıkmak istemiyor ve kaçmaya başlıyorlar. Eğer kızların bir yerlere neden geç geldiğini merak ediyorsanız bunun sebebinin süslenip püslenmek değil de bu görüntülerde yattığını söyleyebiliriz. Neyse ki yürüyen merdivene saçları sıkışmadı. İşte 99 level bir hırsız henüz bir level olan bir kapıyı kırmak istediğinde bunlar yaşanıyor. Gelmiş geçmiş en yavaş yürüyen merdivende ters giden ne olabilir ki? Amcamız bir saniyeliğine error veriyor ve sonrasında olanlar. Ardından teyzemiz de aynı hatayı alıyor ve tam Alt F4 yapacakken kendisi de bu durumda kalıyor. Umarız bir şeyleri yoktur. Tom ve Jerry'den bir sahne gibi görünüyor değil mi? Kötü köpek seni. Bu polis gayet sıradan bir gün geçiriyordu. Ta ki Jerry hapishaneden kaçana kadar. Destek çağırın, destek! El frenini her daim çekmiş olmalısınız. Neden mi? Bu araba artık Aquaman'e ait. Sadece GTA'daki helikopterin mi pervaneleri birdenbire yok oluyor sanıyorsunuz? O zaman gerçek hayattaki bu helikoptere bir bakın deriz. Pervane kendini yiyip bitiriyor doğrusu. Teksas'taki bu köpek ömründe ilk kez bir buz tabakası görüyor ve donmuş yüzme havuzunun üzerinde bir yürüyüşe çıkmaya karar veriyor. Neyse ki köpeğin sahibi oradaydı diyorduk ancak adamın da bahtı pek açık değilmiş. Bu yürüyen merdivenlerde ne var arkadaş? Bundan sonra normal merdivenlerden çıkacağız. Bekleyin ve görün.
Bu bir zombi istilasının başlangıcı olacak olan 0 numaralı hasta değil. Bu sadece kendisine bir kasa bira almaya çalışan rastgele bir adam. Ha gayret, hadi. Adam ayakta durmakta bile zorlanıyor. Biraz daha bira içmesine gerek var mı bilemiyoruz. Bu esnada işler bu arkadaş için biraz daha iyi gidiyor gibi diyecekken o da içkilere kafa atıyor. O zamanlar Instagram'a fotoğraf atmak zormuş demek ki. Abimizin sarf ettiği efora baksanıza. Bu arkadaş kelimenin tam anlamıyla tabutçu abilerimizin yanına ışınlanıyor. Ver müziği. Eğer bu gibi bir parti düzenlemiyorsanız bizi çağırmanıza hiç gerek yok. Sonrasındaysa diğer ablamız kendisini sularda buluyor. Tüh! Bu kadın en sonunda köpeğini yoga yaparken kendisine bulaşmamaya ikna ediyor ancak artık ikna etmesi gereken çok daha büyük biri var. Kızlar genellikle pantolonlarının cebinin çok küçük olduğundan şikayet ediyor. Çanta desen içinde zaten yok yok. Ancak bu hanım ablamız duruma oldukça güzel bir çözüm getirmiş olacak ki market kameralarına bu gibi görüntüler yansıyor. Doldur ablam doldur. Daha marketi iflas ettireceksin, doldur. Burgercideki müşteriler işte bu yüzden burgerlerini birkaç dakika daha bekleyecek. Garson kızların kelimenin tam anlamıyla çarpıcı olduğunu söyleyebiliriz. Bu Denyo ise garson kıza kendi kafasında farklı bir bahşiş vermeye çalışıyor ki bunu yaptığına anında pişman oluyor. Bu Taylandlı adam polis karakolunun olabilecek en güvenli yerlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyordu ki bu gibi anlar yaşandı. Neyse ki bu arkadaşımızın belgesel izleme geçmişi vardı ve ne yapacağını çok iyi biliyordu. Hatta sonrasında yılanı bir şekilde zapt ederek dışarı çıkardı. Sabah yediği tosta yürek katmış belli ki. Bu arkadaşımız köpeğinin arkasına bıraktığı pisliği temizlemeyi ihmal etmiyor ancak göz ardı ettiği bir şey var. Bu ne olabilir acaba? Aha! Evet! Aa! Eldivenler! Bu Hademe abimiz mesai saatlerinde müziği açmış sakin sakin işine bakıyor ancak birdenbire müzikli bir patlama mı oluyor, gaza mı geliyor bilemiyoruz. Samuray Jack'e dönüşü veriyor. Bu minik köpek arkadaşımız sizi ısırmasa da size çok farklı yollardan zarar verebilir. Bu görüntülerde bizlere son çıkmış olan Son Durak filmindeki sahneleri andırıyor. Bu kadın yanlış zamanda yanlış yerde bir yürüyüşe çıkmaya karar veriyor. Bu videoda birazcık aklı olan biri varsa o da pır diye geçen kedidir.
Amcamız ve teyzemizin yürüyen merdivenlerde verdiği error'u hatırlıyorsunuz değil mi? İşte bu da onun gibi bir şey. Süper kahramanların taktığı çokça havalı olan kask var. Ancak bu Rus dehanın kask diye kafasına geçirdiği şey süper kahramanlar modasında öncülük edecek kadar orijinal. Kötü kahraman ilk olarak ışıkları söndürüyor ancak sonrasında güvenlik kamerasıyla göz göze geliyor. İşte o an aşk başlıyor ve bizimki utanıp kaçıyor. Yani tamam, güldük eğlendik. Peki beraber biraz tırsmaya ne dersiniz? 3,5 atmaya hazırsınız, ürkütücü görüntülere geçiyoruz o zaman. Bir Harry Potter karakteri gibi görünen tuhaf yaratığa ne dersiniz? 2019 yılının Haziran ayında Vivian Gomez Facebook sayfasında bir video paylaşıyor ve bu video viral oluyor. Bu video kadının oldukça güzel çıktığı bir video değildi elbet. Görüntülerde biri vardı ve bunun kim ya da ne olduğunu kimse anlayamamıştı. Harry Potter'daki Dobby'ye çok benzeyen bu yaratık milyonlarca görüntülenme aldı ve insanlar bunun ne olduğunu hala merak ediyordu. Bu görüntülerin Dobby'den esinlenerek hazırlanan bir kurmaca olduğunu düşünenler de var. Siz ne diyorsunuz? 28 yaşında bir Alman olan Lars Mittank, Bulgaristan'a tatile gitmişti ve birdenbire ortadan kayboldu. Adam en son havalimanındaki güvenlik kameralarında görülmüştü. Birdenbire koşmaya başlayan adam çantayı valizi bırakıyor ve kendisini dışarı atıyor. Oldukça paranoyak davranışlar sergilediği düşünülüyor ve Mittank'ı bir daha ne gören ne de duyan oluyor. Markette bebeği rehin alan adam mı? Bu ürkütücüden ziyade dehşete düşüren bir video olsa gerek. Walmart marketindeki güvenlik kamerası görüntüleri, Sammy Wallace adındaki bir adamın 2 yaşındaki küçük bir kızı annesinin alışveriş arabasından kaptığı ve ona bıçak doğrulttuğu görülüyor. Kadın Wallace'a çocuğunu ona geri vermesi için yalvarıyor. Marketteki diğer insanlar da olaya dahil oluyor ve polisi arıyorlar. Polis geliyor ve adamı bir saatten uzun bir süre yola getirmeye çalışıyorlar. Adam bıçağı küçük kıza doğrultuyor ve onu öldürmek için 60'dan geriye sayıyor. Polis memuru Wallace'ın oturması için bir sandalye getiriyor ve Wallace sayıma devam ederken kafasından vuruluyor ve o an hayatını kaybediyor. Rehin alınan zavallı çocuğun da bu travmanın etkisinde bir süre kaldığı ancak sonrasında atlattığı söyleniyor. Her şeyi tamam da yamyamlık nedir ya? Bu görüntüler insanların Miami sokaklarında bir zombinin geziyor olduğunu düşünmesine yol açıyor. Ancak işin aslı 31 yaşındaki evsiz bir adam olan Rudy Eugene, diğer bir evsiz olan Ronald Popo'ya saldırmış. Polis Eugene'i bulduğunda yamyam adam gündüz vakti işlek bir otoyolun kenarında Ronald'ın suratını yiyormuş. Eugene adamın yüzünü hala çiğniyordu ve ancak polis ona 4 el ateş edince durdu. Adam kurbanın yüzünü çoktan tanınmaz bir hale getirmişti bile. Eugene'in uyuşturucu madde etkisi altında olduğu biliniyor.
Kurbansa hemen hastaneye kaldırılıyor. Bu nedir ya? Güvenlik kameralarının ne gibi görüntüler yakalayacağı hiç mi hiç belli olmuyor. İkiz kardeşler kendilerini devamlı olarak yola atıyor. Bu olay hem güvenlik kameralarına hem de trafik polisleri adı verilen bir belgesel çeken BBC ekibinin kameramanlarına yakalanıyor. Sabina ve Ursula Erickson adlı ikiz kız kardeşler M6 otoyolunda koşuyordu ve gelen araçlar devamlı olarak onlara çarpıyordu. İkizlerden biri olan Sabrina'nın kafasına Volkswagen marka bir araç çarpmıştı. Ursula'nın üzerindense bir kamyon geçmişti ve kızın bacakları paramparça olmuştu. Yani çıldırmışlar mıydı? Her şey birdenbire oldu. Aradan yıllar geçti ve bu ikizler hala hatırlanıyor. Jenna hem zam hem de bir plaket alması gereken dadılardan bir tanesi. Jenna ve çocuk dışarıda bir şeyler yapıyorlardı ki eve bir hırsız girdi. Evin güvenlik kameralarından adamın mutfakta gezindiği görülüyor. Adam Jenna'nın çantasını fark ediyor ve kadının eşyalarını mutfak masasına döküyor. Adamın sonrasında mutfaktan çıktığı ve değerli eşyalar bulmak umuduyla odaları gezdiği görülüyor. Adam bir odaya giriyor ve bu odanın çocuğun odası olduğu biliniyor. İşler buradan itibaren sahiden de korkutucu bir hal alacak. Çünkü Jenna kucağında çocukla eve geldi. Hırsız ile karşılaştıklarındaysa çocuğu öyle bir kucaklayıp dışarı fırladı ki helal olsun valla. Bir de ailenin eve gelip de bu kamera görüntüleriyle karşılaştığını bir düşünsenize. Teksas'taki herkesin herkesi tanıdığı küçük bir kasabadaysanız sır saklamak o kadar da kolay değildir. Ancak kimsenin anlamadığı bir şey var. O da Missy Beavers adındaki kadını kimin öldürdüğü. Kendisi 45 yaşındaki bir spor hocasıydı ve 18 Nisan 2016 tarihinde gece 4 sularında kiliseye gitti. Güneş başlamaya hazırdı. Görünüşe göre orada onu bekleyen biri vardı. Kiliseye gelen diğer insanlar Missy'yi yerde baygın yatarken buldu. Kafasından ve göğsünden sayısız yara almıştı. Kadın sağlık ekiplerini beklerken olay mahallinde hayatını kaybetti ve bir SWAT kılığına girmiş olan bu katilin kim olduğu bulunamadı.